Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram takipçi, beğeni, izlenme, kaydetme, aklınıza gelebilecek birçok işlemi bedava, ücretsiz bir şekilde nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Bunu yapmanız için size gerekli olan tek şey İlktools sitesi arkadaşlar. Aşağıya da yine sitenin e, bir linkini bırakacağım. İsterseniz de gelip direkt buraya İlktools yazabilirsiniz. Burada yazdığı gibi ilktools nokta net nokta tr gördüğünüz gibi buraya girersiniz arkadaşlar bu siteye. Ardından da sizlere göstereceğim şekilde istediğiniz hizmeti kullanabilirsiniz. Tabii en çok merak edilen Instagram takipçi arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Sol üstte arkadaşlar gördüğünüz gibi üç çizgi var. Tıklıyorsunuz. Burada takipçi hizmeti, beğeni hizmeti, Reels, hikaye, izlenme, kaydetme hizmeti var arkadaşlar. Sadece bununla da sınırlı değil. Aşağıda TikTok hizmeti de var arkadaşlar. TikTok takipçi, TikTok beğeni, TikTok paylaşım gibi hizmetler var dostlar. Buradan geliyorsunuz. Hemen en yukarıda zaten takipçi var. En çok kullanılan takipçi hizmeti. Giriyorsunuz takipçi hizmetine. Instagram şifresi takipçi servisine. Buraya ucuz takip nokta com. Bu bizim kendi sitemiz arkadaşlar. Aynı zamanda burada böyle ben yirmi beş otuz takipçiyle sadece böyle ufak meblağlarda, ufak sayılarda takipçi kazanmak istemiyorum, daha büyük takipçiler kazanmak istiyorum diyenler varsa arkadaşlar ucuz takip nokta com sitesine e, ve aynı zamanda bizim ucuz takip nokta com satış sitemize de uğrayabilirler. Çok uygun fiyattan takipçi satışları da yapabiliyoruz dostlar. Ben bu hesabı göster- göndereceğim. Şu an hesabı da sizlere hemen göstereyim dostlar. Hesabımız burada arkadaşlar. Ucuz takip nokta com. Şu an gördüğünüz gibi dokuz yüz otuz yedi takipçisi var anlık olarak. Buradan gördüğünüz gibi kullanıcı adımı yazdım. Maksimum yirmi beş tane gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Tek gönderimde yirmi beş tane gönderebiliyorsunuz. yirmi beş diyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi mükemmel işleme alındı diyor. Ve burada size bir sipariş kodu veriyor. yirmi altı sıfır sekiz bizim sipariş kodumuz. Tamam diyoruz. Sipariş kodunuzu burada en alta gelip durum sorgula dediğinizde yirmi altı sıfır sekiz buraya yazdığınızda dostlar gördüğünüz gibi sipariş verildi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki siparişlerimiz en fazla yarım saat içerisinde tamamlanıyor arkadaşlar. Ee, yani ben yaptım işte on dakika on beş dakika sonra gelip yorumlara şey yazmayın. Gelmedi, olmuyor arkadaşlar falan gibi şeyler yazmayın dostlar. Kesinlikle olur ama tabii ki beklemeniz gerekiyor biraz. Bir yarım saat sürebiliyor bazen. Ben denedim sizler için. Gördüm. Şu an hala dokuz yüz otuz yedi gördüğünüz gibi, dediğim gibi yarım saat kadar sürebilir. Bu sürede hemen sizlere kısaca şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ucuz takip nokta com sitemiz, e, hemen şurada zaten hesabımıza gelir girerseniz Buradan tıkladığınızda sizi otomatikman zaten link sitemize aktaracaktır. Burada Instagram servisleri var ve bu servisler gerçekten çok uygun fiyatlı. Sizlere çok güvenilir şekilde hizmet ediyoruz. Tamamen bizim güvencemiz altında olan bir site arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamanız durumunda direkt olarak bizim videomuzun altına yorumlara dahi gelebilirsiniz. Şikayetlerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda memnuniyetiniz olursa onları da yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Burada bir süreliğine videomu duraklatacağım. Takipçiler geldikten sonra sizlere yeniden kanıtlı olarak göstereceğim arkadaşlar. Kısa bir ara, hemen geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık bir on beş yirmi dakika oldu. Aslında bir beş on dakika içerisinde yüklenmişti ama ben tamamen yüklenmesini bekledim. Daha doğrusu yüklenmeye başladı ama ben tamamen yüklenmesini beklemiştim. Hemen şöyle gelelim. Şuradan açalım arkadaşlar. Siz de görün. yirmi beş tane takipçi göndermiştik ama elli iki tane takipçi gönderdiler arkadaşlar. Böyle şeyler de olabiliyor. Daha fazlasını da gönderiyorlar. Hatta gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir saniye önce bir takipçi daha geldi. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ne zaman gelmeye başlamış? on beş dakika önce. Yani biz işlem yaptıktan yaklaşık dört beş dakika sonra hemen gelmeye başlamış. dokuz yüz otuz yedi tane takipçimiz vardı. dokuz yüz altmış bire çıkmış arkadaşlar. Yani, e, bayağı iyi bir takipçi sayısı bu da arkadaşlar. Bu şekilde takipçilerinizi alıyorsunuz. Yolunuza bakıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz bir şeydir. Diğer sistemlerde, diğer hizmetlerde denendi. Çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir durumda da yine yorumların altında karşılaştığınız sorunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde takipçi kazanmak çok basit. Herhangi bir şikayetiniz olduğunda dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyeten de, e, buradan yine ucuz takip nokta com sitemizi ziyaret edip toplu alım yapmak istiyorsanız ben bin takipçi, iki bin, on bin takipçi alacağım. Ben bunlarla yirmi beş otuz takipçiyle uğraşmak istemiyorum diyenler varsa da onları da ucuz takip nokta com, e, Instagram adresimize, aynı zamanda sitemize de bekleriz arkadaşlar. Her zaman sizlere hizmet vermekten mutluluk duyarız. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.